Huzuru hazirun, cemiyeti irfan, laindir, münafıktır, dinsizdir, kafirdir şeytan. Şeytanın lainliğine, münafıklığına, dinsizliğine, Rahman'ın birliğine eyvallah. Efendim, malum Nasreddin Hoca'yı çok severiz. Eh, biz de sizlerle olan birlikteliğimize mümkün olduğu kadar... Hoca Nasreddin, Allah ondan razı olsun, ...onun hayatından böyle minik kıssalar aktararak... ...tatlandırmaya... ...böyle ağzınıza bir parmak bal çalmaya çalışıyoruz. Hoca Nasreddin'in medrese yılları da çok ilginçtir. Çok zeki, akıllı, cevval bir talebedir. Molla Mahmut Hayrani'den ve Molla Kasım'dan dersler alır. Bunu daha önce de zikretmiştik. Ancak talebeler arasında da çok sevilmektedir Hoca Nasreddin. Medreseye geldiği ilk gün arkadaşlarının ilgisini çekmek adına cebindeki cevizlerden üçünü avucuna saklar, ellerini de arkasına bağlar ve Nesimi, Mansur ve diğer arkadaşlarının olduğu topluluğa seslenir. Elimde kaç tane ne olduğunu bilen varsa elindeki cevizleri ona vereceğim der. Herkes başlar gülmeye. Elinde üç tane ceviz var der bir tanesi. Ve <laughs> çıkartır. Ya nasıl bildin diye söyler. Cuma günleri medrese tatildir. Hoca Nasreddin de Akşehir'i tanımak üzere dışarıya çıkar böyle. Gençtir, delikanlıdır. Zerdali bahçesinin yanından geçerken bakar ki böyle olmuş olgun zerdaliler dallardan sakmaktadır. Hemen bahçe duvarından aşar ve bir ağacın altına iner. Böyle iki tane zerdaliyi kopartırken birdenbire bahçe sahibini görüverir. Hiddetle yanına yaklaşır bahçe sahibi Bre edepsiz molla Sen ne yapıyorsun burada Der bahçe sahibi Ben bülbülüm ben bülbülüm Ben bülbülüm ötüyorum der Bahçe sahibi şaşırır Hoş bir molladır aslında O zaman bir öt de bir duyalım bakalım der bir öt Başlar Genç Nasreddin... Kik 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 kik... Kik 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 kik... Hahahaha... Bıramallah böyle bülbül mü olur? Deyince bizimki yapıştırır cevabı. Eee emmi... Ben acemi bülbülüm ancak bu kadar ötebiliyorum. Deyiverir. Ondan sonra da... Ya emmi hakkını helal et. Zerdaliler iştahımı çekti. İzinsiz girdim. Biliyorum günahtır ama artık helal et. Deyince bahçe sahibi... Var git molla var git istediğin kadar ye der. Hadi bakalım. Böyle hoştur. Yine bir gün Akşehir'in dışında gezerken karnı iyice acıkmıştır. Çıkınında sadece kuru ekmek vardır hocanın. Bakar ki üç beş tane ördek yüzmektedir ilerideki su birikintisinde. Bir de kayanın oğuna doğru böyle yukarıdan temiz su akmaktadır. Ne yapsın? Kuru ekmeği oturur o suyun başına, doğrar suya, ıslatıp ıslatıp yemeye başlar. O esnada o civardaki bağlarda çalışan bağcılardan üç tanesi görür bunu. En iri yarı olanı seslenir. Ya, ne? Valla ne yok? Ne orada? Hayırdır ya? Ne yok? Nasreddin şöyle bir bakar. Ya, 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 ördek çorbası yiyorum emmi der yan taraftaki suyun içerisinde ördekler yüzmektedir. O suyun kaynağı da Nasrettin'in ekmek doğradığı kovuktan gitmektedir. Önce anlamaz bağcılar ne demek istediğini ama şöyle bir bakınca ördekleri görürler. Bir de şöyle bakarlar kovuktaki suyu görürler, başlarlar gülmeye. İlahim Allah hoşsun. Gel gel der gel. Pilav yiyelim seninle. Bir güzel karnını doyururlar Nasrettin Hocanın. Efendim medresede güzel günler geçirir ama ziyadesiyle sıkıntılı günlerdir. Çünkü babası fakirdir. Hortu köyünün imamı Abdullah Efendi. Eh köyün kendilerine vermiş olduğu üç beş kuruşla geçimlerini idame ettirmeye çalışırlar. Ama Nasreddin'e de çok fazla bir şey gönderemezler. Bu yüzden kendi yağıyla kavrulmaya çalışır. Bir gün köylüleri Sağır Hafız'ın hanında onu ziyarete gider. İşte o esnada Sağır Hafız'ın da kendi adamı turşu satmaktadır. Ama o gün gelememiştir hastalığından dolayı. Hafız bakar şöyle. Ne mesnettim senin paran yoktur şimdi değil mi lan? Der. Molla ya. Nasrettin, ee, yani işte bildiğin gibi der. Eee e, o zaman bak şurada turşu fıçıları var. Ben Abdullah gelmedi. Ee, onları şu katın üstüne yükle. Ee, onları sat. E, sattığın turşudan sana işte şu atlar ah çevireyim. Yapan mı lan? Senin sesin kurdur şimdi be. Der. Nasreddin başına konmuş bu devlet kuşundan ziyadesiyle hazreder. Yapar mıyım ya niye yapmayayım? Der ve hemen bahsedilen katırın üzerine turşu fıçılarını yükler çıkar Akşehir'in sokaklarına. Ancak daha önce hiç böyle bir iş yapmadığı için biraz mahcuptur. Kısık sesle turşu turşu demeye çalışır. Olmaz. Nihayet cesaretini toplar ve tam böyle turşu diye bağıracakken tur derken yanındaki başlar affedersiniz anırmaya. Allah Allah. Neyse. Bir müddet sonra susar. Tekrar sokaklar yürümeye başlarlar. Yine cesaretini toplar. Tu derken bizimki gene başlar bağırmaya. Bir böyle, iki böyle, üç böyle nihayet dayanamaz Molla Nasrettin ve kafasına bir tane vurur hayvanın. Bre edepsiz. Hafız emmim turşuyu sana mı sat dedi, bana mı sat dedi. Ortak mı olacağım bana? Sesini kes derken geçtikleri sokakta bulunan konağın penceresi açılır ve konağın hanımı seslenir. Turşucu! Akşam beyin daveti vardır. Bütün turşuları o konağa boşaltır. Tekrar hana döner. Hafız Emin'in verdiği parayla kendisine çok güzel bir çıkın hazırlar. Karpuzuyla, peyniriyle, ekmeğiyle ve çıkar akşehirin dışında bir mesire yerine. Karnını bir güzel doyurur. Oh, karpuzu kesmiş yemiştir böyle. Kabukların dibinde kırmızı kırmızı şeyler böyle karpuz artıklarını bırakarak kesmiştir. Çok da özenmemiştir. Sırtını ağaca dayar ve bir müddet sonra susar. Ya der burada bir ağa oturmuş desinler diye kestiği karpuza şöyle bakarak bu ağanın bir de kölesi varmış desinler deyip hemen o kalan diplerini de sıyırır. Susuzluğu bir miktar gider. Ancak hava sıcaktır. Ter de basmıştır. Bir müddet sonra tekrar susar ve kabukları iyice sıyırırken der ki o ağanın bir de merkebi varmış desinler. Der ve başlar gülmeye kendi kendine. Kalkar medreseye gelir fakr üzere yaşamıştır ama hiç isyan etmemiştir nasrettin hoca fakr üzere yaşamıştır hep şükretmiştir ve kendisi gerçekten bir gönül ehli bir hak dostudur öyle ki hayatı boyunca hakikatleri söylemekten asla imtina etmemiş dokuz köyden kovulmasına rağmen hep doğruyu söylemiştir ve Hiçbir zamanda yüzü yere eğilmemiştir. Allah ondan razı olsun. Mekanı cennet olsun. Rabbim onun ona ait has ve hakiki fıkralarından ders almayı bizlere de nasip etsin inşallah. Tekrar görüşünceye kadar her şey gönlünüzce olsun. Yüzünüzden gülücükler eksik olmasın efendim. Tebessüm etmek güzeldir. salakay cariyedir değil mi? Eyvallah. you <music>